Merhaba sevgili takipçiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için yeni bir video paylaşacağım. Arkadaşlar, oyuncu herkesin sevdiği, beğendiği Tuğba Büyüküstün'den muhteşem görüntüler geldi. Yeni fotoğraflar paylaşan sevilen oyuncu Tuğba Büyüküstün ve Engin Akyürek aşkından özel ve muhteşem görüntüler için her zaman kanalımızı izleyip bizlerle düşüncelerinizi yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.